yirmi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe. Bugün masamızda e, Türkiye siyasetinin belki de en karmaşık, en hassas düğümlerinden birini çözmeye çalışacağız.
Evet.
Yarın mecliste kurulan o özel komisyon, İmralı'da bulunan Abdullah Öcalan'ın ziyaret edilip edilmeyeceğini oylayacak.
Ve bu sadece basit bir ziyaret kararı değil, değil mi?
Hiç değil. Son yılların en kritik siyasi virajlarından biri olabilir bu.
Kesinlikle önümüzdeki kaynaklar da bu virajın ne kadar keskin olduğunu gösteriyor zaten. Bir yanda işte Ünsal Ünlü, Levent Gültekin gibi isimlerin çok sıcak, anlık analizleri var.
Hı hı.
Diğer yanda Erol Mütercimler, Özlem Gürses, Nevşin Mengü gibi isimlerin daha böyle stratejik, perde arkası okumaları, gazete manşetleri de cabası.
Yani tam bir siyasi satranç tahtasıyla karşı karşıyayız.
Aynen öyle. Her hamlenin bütün dengeyi değiştirebileceği bir durum.
Bizim de bugünkü görevimiz tam olarak bu. Bu çok boyutlu satranç tahtasını sizin için biraz daha e, anlaşılır kılmak. Taşları kim oynatıyor, neden oynatıyor?
Hı hı.
Mesela Bahçeli'nin e, o beklenmedik resti ne anlamı geliyor? Erdoğan neden bu kadar mesafeli? C H P'nin kendi içindeki o hesaplaşma nereye varacak?
Ve tabii ki Edirne'den gelen ses.
Evet, Selahattin Demirtaş'ın hamlesi bu oyunu nasıl etkileyecek? Hadi bu karmaşık durumu adım adım çözümleyelim.
Başlayalım.
İstersen sahneyi M H P lideri Devlet Bahçeli'nin o sarsıcı çıkışıyla açalım.
Evet, en doğru başlangıç o olur. Gerekirse yanıma üç arkadaşımı alır, İmralı'ya ben giderim dedi. Kaynakların neredeyse tamamı aynı noktaya parmak basıyor. Yıllarca meydanlarda idam ipi fırlatmış bir lider, terörist başı söylemini siyasetinin merkezine koymuş bir lider, evet.
Bu liderin bu noktaya gelmesi Türkiye siyasetinde ezberlerin ne kadar e, hızlı bozulabildiğini gösteriyor. Bu bir pozisyon değişikliğinden de öte adeta bir tektonik kayma.
Gerçekten de öyle. Ve bu tektonik kayma Cumhur İttifakı'nın diğer ortağını, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çok ilginç bir pozisyona sokuyor.
Tam tersi bir pozisyona.
Aynen. Erdoğan, Bahçeli'nin bu net tavrının aksine komisyon en doğru kararı verecektir, diyor ve topu tamamen meclise atıyor. Sanki sorumluluktan kaçınıyor gibi bir görüntü var.
Hmm.
Levent Gültekin'in analizinde bu durum Erdoğan'ın kıskacı olarak tanımlanıyor. Aslında bir mecburiyetler silsilesi içinde hareket ediyor.
Bu kıskacı biraz daha açalım mı? Tam olarak neyin arasında sıkışmış durumda?
Şöyle ki, eğer bu sürece ve İmralı ziyaretine açıkça evet derse, kendi kalesi olarak gördüğü Orta Anadolu'daki, Karadeniz'deki milliyetçi muhafazakar seçmenini kaybetme riskiyle karşı karşıya.
Boşa düşecek.
Kesinlikle. Ama diğer taraftan eğer kategorik olarak hayır derse, bu sefer de bu süreci en çok isteyen ortağı Bahçeli ile iplerini koparma, yani Cumhur İttifakı'nı dağıtma tehlikesi var.
Bu da var, evet.
Bitmedi.
Bir de kendi partisi içindeki hatırı sayılır sayıdaki Kürt kökenli milletvekili ve seçmen var, onları da tamamen karşısına almış olacak. Yani her iki yolda siyasi maliyeti çok yüksek.
Peki bu pasif duruş sürdürülebilir mi? Yani sonsuza kadar topu meclise atarak bu baskıdan kurtulabilir mi? Ya da bu aslında pasiflik değil de bizim göremediğimiz e, bilinçli bir stratejinin parçası mı?
İşte Erol Mütercimler'in analizi tam da bu sorunun cevabını arıyor. Ona göre bu pasif bir duruştan ziyade oldukça aktif bir risk yönetimi.
Nasıl yani?
Ha, Erdoğan'ın mesafeli duruşunun arkasında yaklaşan seçimlerde muhalefete karşı elinde tuttuğu en büyük kozlardan birini kaybetmeme stratejisi yatıyor olabilir.
Ha, anladım.
Yani eğer şimdiden bu işe tam destek verirse yarın seçim meydanlarında muhalefeti nasıl eleştirecek? P K K ile işbirliği yapıyorlar, terörle aralarına mesafe koymuyorlar deme hakkını ve inandırıcılığını kaybeder.
O kozu elinden kaçırmak istemiyor.
Aynen öyle. Bu yüzden süreci Bahçeli üzerinden yürütüp kendisi kenarda kalarak hem ittifakı korumayı hem de gelecekteki siyasi manevra alanını daraltmamayı hedefliyor.
İktidar kanadındaki bu karmaşık dengeyi anladık. Peki bu durum ana muhalefet için bir fırsat mı yaratıyor yoksa onları da kendi içlerinde bir yol ayrımına mı zorluyor? Gelen haberler C H P'de de kazanların kaynadığı yönünde.
Hem de nasıl? Kaynaklar C H P içinde komisyona gidilsin diyenlerle kesinlikle gidilmemeli diyenler arasında neredeyse bıçak sırtı yüzde elli yüzde elli bir denge olduğunu söylüyor.
Çok ciddi bir bölünme.
Evet ve bu kafa karışıklığı dışarıya da yansıyor. Mesela bugün Sözcü gazetesi C H P APO'ya gitmiyor diye çok net bir manşetle çıktı.
Gördüm o manşeti, evet.
Ama sadece birkaç saat sonra parti sözcüleri kameraların karşısına geçti ve henüz verilmiş net bir karar yok, yetkili kurullarımızda görüşeceğiz diyerek bu haberi bir nevi yalanladılar.
Bu tam bir siyasi araf durumu. Peki bu araftan nasıl çıkmayı planlıyorlar? Özlem Gürses'in kulis bilgileri vardı bu konuda sanırım.
Evet, Gürses'in kaynaklarına dayandırdığı oldukça akla yatkın bir senaryo var. Buna göre C H P, yarınki komisyon oylamasında büyük ihtimalle hayır oyu kullanacak.
Hayır diyecekler.
Evet. Böylece hem kendi ulusalcı tabanına hem de İYİ Parti gibi potansiyel müttefiklerine biz bu sürece karşıyız mesajını net bir şekilde vermiş olacaklar. Ancak,
Bir ancak var.
tabii, aritmatik olarak komisyondan evet kararının çıkması neredeyse kesin. İşte o zaman C H P, meclis iradesine saygı demokratik bir gerekliliktir diyerek istemeye istemeye de olsa komisyona bir üye gönderecek.
Bu zekice bir manevra gibi duruyor ama aynı zamanda çok riskli değil mi? Hani derler ya, hem nalına hem mıhına vurmak. Bu strateji iki tarafı da tam olarak memnun edemediği için uzun vadede bir kaybet kaybete dönüşebilir mi?
Omurgasızlık eleştirisi gelebilir.
Kesinlikle.
Kesinlikle taşıyor o riski. Zaten parti içindeki gerilim de tam olarak bu yüzden. Hatta bu tartışmaların gölgesinde yaşanan bir olay var ki bu iç gerilimi çok net gösteriyor.
Neymiş o?
Kılıçdaroğlu'na yakın olduğu söylenen on milletvekili, parti içindeki bazı yolsuzluk iddialarıyla ilgili Genel Başkan Özgür Özel'e oldukça sert bir mektup yazmış ve bu mektup tam da İmralı oylaması öncesinde basına sızdırılıyor.
Zamanlama manidar.
O kadar manidar ki bunun sadece bir yolsuzluk takibi değil, aynı zamanda İmralı konusundaki ayrışmayı derinleştirmek ve yeni yönetimi zayıflatmak için yapılmış bir hamle olduğu yorumları yapılıyor. Tüm bu denklemler kurulurken Edirne'den gelen bir ses bütün taşları yerinden oynatabilir gibi görünüyor. Selahattin Demirtaş, evet.
Hatırlarsan kısa bir süre önce Bülent Arınç kendisini ziyaret etmiş ve çıkışta Demirtaş Erdoğan'la görüşmek ve siyaseti bırakacağı sözünü vermek istiyor gibi şok edici bir iddia ortaya atmıştı.
O dönem çok konuşulmuştu, hatta Ünsal Ünlü'nün canlı yayındaki tepkisi hala aklımda.
Evet, evet. Eğer böyle bir şey dediyse benden ağır şerefsizi yok diyerek iddianın imkansızlığını çok sert bir dille vurgulamıştı.
Demirtaş'tan cevap iki aşamalı geldi ve ikisi de çok önemliydi. İlk olarak el yazısıyla kaleme aldığı kısa bir mektup yayınladı.
Evet.
Orada onurumla girdim, onurumla çıkarım, kimse adıma arabuluculuk yapmasın, benim adıma konuşmasın diyerek Arınç'ın iddiasını onuruna yapılmış bir saldırı olarak görüp net bir şekilde reddetti. Bu kişisel bir duruştu.
Ama asıl hamle daha sonra geldi, değil mi? Çok daha kapsamlı siyasi bir metin yayınladı.
Evet, ardından gelen açıklama ise tamamen stratejikti. Demirtaş o açıklamada özetle şunu söylüyor. Ben barış sürecini ve bu süreçte Öcalan'ın oynayabileceği rolü destekliyorum.
Hı hı.
Ancak İmralı'daki tecrit koşulları ve benim Edirne'de tutulmam gibi antidemokratik şartlar altında sağlıklı bir süreç yürütülemez.
Yani şart koşuyor.
Aynen. Bu yüzden benim de derhal serbest bırakılmam gerekir. Tahliye edilirsem bu konuyu bütün siyasi parti liderleriyle görüşmeye hazırım diyor.
Bu çok katmanlı bir hamle. Sadece beni serbest bırakın demek değil bu. Kendisini denklemin merkezine yeniden yerleştirme çabası gibi duruyor.
Kesinlikle.
Kaynaklar bu hamlenin alt metnini nasıl okuyor, kime mesaj veriyor Demirtaş?
İşte işin ilginç yanı da bu. Levent Gültekin'in analizine göre Demirtaş'ın bu mesajı sadece devlete veya Erdoğan'a değil, bu mesajın en az o kadar önemli iki muhatabı daha var: Kandil ve İmralı.
Başka kime? Aa, ilginç.
Demirtaş kendisini siyasetin dışında bırakılarak kurulacak bir denkleme karşı çıkıyor.
Kürt siyasetinde sadece silahlı kanadın veya sadece İmralı'nın değil,
Sivil siyasetin de olması gerektiğini söylüyor.
aynen öyle. Kendisinin temsil ettiği Türkiye Partisi olma vizyonunun, yani bütünlüğünü savunan sivil siyasetin de masada olması gerektiğini söylüyor. Bir nevi bensiz bu süreç yürümez, beni de muhatap almak zorundasınız diyerek kendi siyasi ağırlığını ortaya koyuyor.
Bu kadar yoğun siyasi satrancın ortasında insan bazen ülkenin geri kalanında neler olduğunu gözden kaçırabiliyor. Ama kaynaklarımızdaki diğer başlıklar var ya, aslında bu siyasi tablonun oturduğu toplumsal zemine dair çok önemli ipuçları veriyor.
Evet.
Sanki hepsi devletin temel direklerindeki bir sarsıntıyı, bir aşınmayı işaret ediyor gibi.
Çok doğru bir tespit. Mesela bugünün aynı zamanda Dünya Çocuk Hakları Günü olması.
Evet, Evrensel Gazetesi'nin manşeti bu yüzden çok daha vurucu. Sanayide terlikle. Bu başlık, Türkiye'nin kanayan yarası çocuk işçiliği gerçeğini adeta yüzümüze çarpıyor. Rakamlar nasıldı? Korkunçtu sanırım.
Korkunç. TÜİK verilerine göre Türkiye'de her dört çocuktan biri çalışıyor. Son on yılda en az sekiz yüz yirmi iki çocuk iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiş.
Bugün Dünya Çocuk Hakları Günü olması bu tabloyu daha da trajik hale getiriyor. Bu rakamların arkasındaki insan hikayelerini, hayalleri düşününce Ankara'daki siyasi tartışmalar bir anlığına ne kadar anlamsız kalıyor.
Ve bu toplumsal yara adalet sistemindeki sorunlarla birleşince daha da derinleşiyor. Gazete Pencere'nin manşeti kişiye özel hukuk başlığını taşıyor.
Hmm.
O haber neydi? yüz milyon liralık bir yolsuzlukla suçlanan Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı Emrah Şener, kamuoyundan uzak bir şekilde sessiz sedasız ev hapsi kararıyla tahliye edilmiş.
Hmm.
Ve bu aynı günlerde haklarında henüz kesinleşmiş hiçbir hüküm olmayan seçilmiş C H P'li belediye başkanlarının aylardır hatta yıllardır cezaevinde tutulduğu bir ülkede yaşanıyor. Bu çifte standart adalet duygusunu temelden sarsıyor.
Adalet mekanizmasındaki bu ciddiyet kaybı sokaktaki otorite boşluğunu da besliyor sanki. Nevşin Mengü'nün dikkat çektiği İ B B iddianamesindeki bir detay var ki gerçekten inanılır gibi değil.
Hangi detayda o?
Savcılık aylardır Kocaeli'de cezaevinde olan Fatih Keleş'in bir itirafçıyla aynı anda, yani yirmi üç Ekim'de Florya'dan baz sinyali verdiğini delil olarak sunmuş.
Nasıl yani? Adam zaten hapiste değil mi?
Evet, Fatih Keleş o tarihten yedi ay önce zaten tutuklanmış ve cezaevine konulmuş. Bu tür akıl almaz hatalar bütün bir davanın ciddiyetini ve hukuki temelini sorgulatıyor.
Adaletteki bu görüntü, devletin asayişteki caydırıcılığına da yansıyor. Belki de günün en trajikomik örneği buydu.
Baltunlar meselesi mi?
Aynen.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın organize suç örgütlerine, çetelere göz açtırmıyoruz, nefes aldırmıyoruz açıklamasını yapmasından sadece saatler sonra Daltonlar isimli suç örgütünün üyeleri İstanbul, İzmir ve Mardin'de sokaklara dökülüyor.
İnanılmaz bir şey.
Yüzleri maskeli, ellerinde uzun namlulu silahlarla havaya ateş ederek liderlerinin doğum gününü kutluyor ve bu anların videolarını sosyal medyada rahatça paylaşıyorlar.
Devlete meydan okuma resmen.
Devletin en tepesinden verilen mesaja sokaktaki çetelerin verdiği cevap bu oluyor. Bu devlet otoritesinin nedenle aşındığını gösteren acı bir tablo.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
Hmm. Siyasi aktörler sürekli pozisyon değiştiriyor, dün söylenenler bugün unutuluyor.
Hmm.
Geçmişin terörist başı söylemi yerini gerekirse gider görüşürüz pragmatizmine bırakabiliyor. Eski düşmanlıkların yeni ve akıl almaz ittifaklara zemin hazırladığını görüyoruz.
Bütün bu kaynaklardaki analizler ışığında size son bir düşünce noktası bırakalım o zaman. Bu İmralı sürecinin nihai hedefi, gerçekten kamuoyuna söylendiği gibi terörsüz bir Türkiye idealine ulaşmak ve toplumsal barışı sağlamak mı?
Yoksa
Yoksa asıl amaç, bazı yorumcuların endişeyle dile getirdiği gibi Öcalan'ı yeniden meşru bir siyasi aktör olarak sahneye sürerek Türkiye'nin Suriye ve Irak politikasını da kapsayan daha büyük bir bölgesel denklemde yeni bir rol oynamak, yeni bir oyun kurmak mı?
bu sorunun cevabı henüz net değil. Yarınki oylama ve sonrasında atılacak adımlar, Türkiye'nin bu tarihi virajda hangi yöne döneceğini bize gösterecek.
Bu da sizin üzerinde düşünmeniz için bir nokta.